Selamünaleyküm, hello, selam, hayırlı bir cumartesi sabahı dileğiyle Hayriye Mutfağımda hoş geldiniz. Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz ve Hayriye Mutfağımdan selam. Arkadaşlar hi, hi, hello diyorum, aleyküm selam diyorum, selam diyorum. Çünkü ben arkadaşlar YouTube'da benim yabancı izleyenlerim de var, TikTok'ta. Size İstanbul'dan selam ve YouTube içerikler, yemekler programıma hoş geldiniz. Ben bu kekin, değerli dostlar, bu kekimin şu anda ben çekimde beni bir arayan var ama yine Türkiye diyor, evet. Ne kim aradığını da biliyorum. Dernekten arıyorlar ve arkadaşlar kekimin Osmanlı'ya dayanan bir hikayesi var ve Halep keki diye geçiyor. Çünkü Osmanlı mutfağımızda çalışan Haleplerimiz veya Halep'e gidip gelenlerimiz mutlaka ki cevizini unuttum arkadaşlar. Çünkü ama içinde kayısı var. Kayısımı koydum. Şöyle unuttum. Cevizim var. Hazır değildi değerli dostlar. Şimdi çekim için şöyle yapacağız sizinle. Bu anne kekine benziyor. Tabağımıza alacağız. Biraz sıcak. Hikayesi var arkadaşlar. Bu hikayesi de Bismillahirrahmanirrahim. Türk mutfağından Arap mutfağının kullandığı malzemeler. Kayısı, küçük küçük kayısı kullandım. Bunun ne hikayesi olacak diye düşünmeyelim. Şöyle hikayesi var. İçerisinde kayısı, bir bardak süt, çay bardağıyla yağımız ve biraz zeytinyağı olur mu demeyin. Zeytinyağımız daha bir fazla yumuşak düşmesi için biraz da zeytinyağı ve anne kekine benziyor ama ceviz koyuluyor. Zerdeçal yani böyle sarı ama kayısımız da küçük küçük taze olacak kayısılarımız. Hayriye mutfağımdan ve kanalımdan ve içerisi böyle sapsarı limon, bir tane tüm limonunuzun tamamen bir tatlı kaşığı veya büyük bardak kaşıkla da zerdeçal ve vanilya sadece güzel bir koku, nefis bir koku yayıyor. Nefis bir kek. Bakın altındaki ceviz de atsaydım alt kısmında şey gibi yanmamış ama bu borcam arkadaşlar. Kayısılarım inecekti. TikTok'ta da yayınlayacağım ve güzel bir kek. Anne kekine taş çıkartan, anne kekine benzeyen ama bu kekin kullandığımız malzemeden dolayı da nefis bir kokusu var. İsterseniz üzerine ne istiyorsanız, tarçın seviyor musunuz? Tarçın. Ben serpiştirmiyorum çünkü zerdeçalın kokusunu, yani o size bağlı. Veya şekeri gayet orantılı, şekere şey mi? Kıyır kıyır arkadaşlar, nefis.
Şekerin orantısı biraz size az mı geldi? Zaten büyük bardakla kullanacaksınız borcamlarınıza veya tepsiye, hangisini kullanırsanız. Ve bu kekin bir esprisi de var. Bismillah, evet. Espri bir hikayesi de var arkadaşlar. Onu tam anlatamam. Çünkü ki Arap'la Türk bir araya gelir, diyor ki zerdeçal hep Arap ülkesinde yetişiyor. Türkiye'de zerdeçal fazla yetişmiyor der. Komik bir trajedik bir tartışma yapmışlar Osmanlı'nın mutfağında. Bu yalan bir hikaye değil, doğru. Ve nefis. Sonra diyorlar ki biz kardeşiz zaten. Toprağımız da ayrı. Allah her yerde her şeyi veriyor. Biz ekersek her şey biter. Türk böyle bir uyanık bir cevapla güzel bir şekilde alkış alıyor. Ve bunun hikayesi de böyle başlamış Osmanlı Devleti'nde. Limonumuz zaten, limonlar ağaçlar kırılıyor. Limon yetişiyor Türkiye'de. Limon yetiştikten sonra limonu olan her şey yetişir diyor. Arkadaşlar hikayesi, esprisi de bu. Hayriye mutfağımdan her yerde en güzel kalple yetişen her şey, yani becerisiyle ve uğraşıyla. Kayısı da güzel bir maya hoş veriyor. Suda bekletiyordum ama yine de yumuşak, yine de güzel yumuşamış. Bu sıcağıyla da kendini kayısı yumuşatıyor. Kayısınızı sizin sertse suda mutlaka ki küçük olduğu için arkadaşlar güzel bir tat veriyor. Hem aroması, hem kokusu, hem nefis bir, bunu kapış kapış evlatlarım nefis bir şekilde hem evime yapıyorum, hem çekim için, hem sizin için. Ve kızarma esnasında mesela kekimizi kontrol ediyoruz veya kürdanla, kullanmadığınız kürdanla da delin lütfen. Borcamla da çok güzel içini çekmiş, güzel olmuş. Hoşça kalın Hayriye mutfağımdan, her şey gönlünüzce olsun. Ve tabakla sunmadım arkadaşlar. Biraz daha sıcak, şimdi tabaklara koyacağım. Ve bu kadar vaktimi, çekimimi verdiğim için ve beni izleyip bana beğeni yapmak için Türk mutfağının, Osmanlı mutfağının güzel hikayelerinden, güzel keklerinden ve anne kekine benzeyen ve anne kekinin farklılığı da yani içinde cevizini unuttum. Kayısıyla ceviz olan ve zerdeçal olan bir kekle geldim. TikTok'tan ve Hayriye Mutfağımdan beni her yerden selam, kucak dolusu selam İran'a ve bütün kardeşlerimize geçmiş olsun. Ve Orta Doğu'dan bütün izleyenlere, Orta Doğu'nun kesimindeki izleyenlere arkadaşlar, Tokyo özellikle arkadaşlar, Rahmetli Süleyman Teğmen'in Kore'den izleyenler varmış. Bana yazıyorlar ve Korece anlamıyorum ama onlara teşekkür ediyorum. Kalp bırakıyorum. Herkesi öpüyorum çok çok. Sizin sayenizde Hayriye Mutfağım var. Sizin sayenizde Hayriye Mutfağım büyüyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bütün kalbimizin ağrısı, sancısı, savaşların dinmesi, yaraların dinmesi ve kalbimizde imanla kucaklıyor ve sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bütün Müslüman alemine geçmiş bayramını ve tebrik ediyorum. Hoşça kalın diyorum Hayriye Mutfağım'dan ve TikTok'tan ve Facebook kanalımdan. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımı tercih edip izleyenlere her şeyi kucak dolusu sevgiler, saygılar, kardeş ve değerli kardeşlerim ve bacılarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ülkemden, Türkiye'den hay, selam, hello. Merhaba tekrar. Hoşça kalın.